Hepinize selamlar gençler. Sizlerle beraber mikro orijinal yayınlarının sıfırdan başlayanlar için geometri kitabında şimdi sırada 13. video var. Sayfa 21'den devam ediyoruz. Gençler şimdi yine bir önceki videomuzdaki gibi bazı yerlerden paralel çekmemiz gerekecek. Bu paralelleri nereden çekiyoruz, nasıl çekiyoruz ve çektiğimiz paralel üzerinden nasıl bir işlem yapmamız gerektiğine dair bir önceki videomuzda konuşmuştuk. Bu videomuzda o videonun devamı niteliğinde aynı şeyleri yapacağız. O zaman fazla vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Şimdi gençler yine M, U, Z ve yöndeş açıların bilmem gerektiğini söylüyor. Ben hemen örneğe bakmak istiyorum. Şimdi gençler burada apaçık belli ki C noktasından şöyle bir paralel çekeceğiz, tamam mı? Neden hocam? Çünkü buradaki 150'yi ben başka hiçbir şekilde kullanamıyorum. Üçgen biliyor olsaydım şöyle çekerdim hocam. Ve 150 ise burası 30 olur derdim hocam. 30 ile 20'nin 2 iç bir dıştan buraya 50 derdim hocam. Ve Z kuralından x'in 50 olduğunu bulurdum. Ama şu an için üçgeni bilmiyoruz. Üçgeni bilmediğimiz için ne yapıyoruz? Açılar üzerinden ilerleyeceğiz. Ve şu 150'yi kullanmak için hocam hemen C'den bir paralel çekmek zorundayız. Peki hocam şimdi şuraya bir A açısı dersem ben neyi gördüm burada? Bakın şu paralel var, bu paralel var ve bu doğru parçası var. O zaman hocam burada bir U çizdim. U kuralı var. A artı 150 derecenin ben U kuralından kaynaklı 180 derece olduğunu biliyorum hocam. O zaman at karşıya A açısı buradan 30 derece yapacak. Çok güzel hocam, burası 30 dereceymiş. Şimdi başka ne göreceğiz hocam o zaman? Artık baktığınız zaman şurada bir paralel ve şurası bir paralel. He hocam o zaman A artı 20'nin ben 30 olduğunu gördüm. Pardon, 30 artı 20'den 50 olduğunu gördüm. Hocam madem 50, burada o zaman bir paralellik var ve burası Z'ye benziyor. O zaman X dediğimiz ifade hocam 50 ve 50 oluyor. Niye? Z kuralında iki köşe aynı açıya sahipti. Güzel, bu soruyu çözdük. Hemen diğer sorumuza bir bakalım. Burada şekil birazcık daha karışık gibi duruyor. Ama hiç hiç ama hiç zorlanmayacağız. Rahat olun. Şimdi gençler baktığım zaman dediğim gibi şekil karışık duruyor ama şuradaki 75 bomboş duruyor burada. Benim bu 75'e bir şeyler yapmam lazım. Hocam o zaman şu AB'nin paralelinde bir 75'ten paralel çekelim mi? Çekelim. Hocam şimdi dedim ki burası 30 sa Z kuralı olduğu için burası 30 derece oldu mu? Oldu. O zaman buraya 45 kaldı. Bu sefer de hocam 45 derece boşta kaldı. 45 dereceyi de benim bir yere yamamam lazım. Diyorum ki gelin şu D'den bir paralel çekelim de çok güzel çekemedik. Şöyle D'den de bir paralel çektik. Hocam bu sefer gördüm ki bakın 45 geldi buraya 45. Neden? Z kuralı var. Bunların açıları birbirine eşit. Hocam Şimdi burada 45 var. 60 var. Topladım 105. Buranın tamamı 180 yapması gerekiyordu. 105 burasıysa buraya 75 derece kaldı mı? Kaldı. He, son olarak hocam artık bakın burada EF ile bu D'den çektiğim paraleller ve burada bir doğru parçası var hocam. Burada o zaman bir U kuralı var hocam. X ile 75'in toplamının 180 derece olduğunu ben gördüm. U kuralından kaynaklı gördüm. Hocam o zaman 75'i attım karşıya. X buradan 105 derece yapıyormuş. X'in değerini soruyordu zaten. O da 105 oluyor. Evet gençler, sizlerle beraber bu videoyu da burada bitiriyoruz. Güzel bir şekilde iki video ardı ardına ne yaptık? Nereden paralel çekiyoruz? Nereye paralel çekiyoruz? Boşta kalan bir açı benim işime yaramıyorsa mutlaka ama mutlaka bir yerden paralel çekmem lazım ki o açıyı bir şekilde kullanabileyim. Bunu görmüş oldum. Bunu öğrenmiş oldum. Hemen soru çözümlerine bakıyorsun diğer videodaki. Şimdi kendine iyi bak. Sonra görüşürüz. Bay bay.